Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nehir. Ee, bu videonun ismi kita- favori kitaplarım olacak. Çok geçmeden başlayalım. İlk olarak şöyle benim en iyi arkadaşım Benim en iyi arkadaşım adlı bir kitap var. Burada görebilecek misiniz? Ee, bayağı bir uzun sayfalı. E, tam otuz iki bölümden oluşuyor. Toplam sayfası üç yüz on dokuz sayfa. Benim en iyi arkadaşımım. E, diğer kitabımız Değirmenimden Mektuplar. Şöyle. Buradan bunun da yazarı Simge Yayıncılık'tan. Ee, hazırlayan Cemal Telci. Hatta imzalı bir kitap. Cemal Telci. Telci. Bu kitap da yüz elli dokuz sayfadan oluşuyor. İkinci olarak Ha Gayret, Başaracaksın. Yavuz Bahadıroğlu oğlunun düzenlediği bir kitap. Şöyle. Bu da e, <coughs> seksen sayfalık ama çok güzel bir kitap, okudum kitabı. E, ikinci olarak Robin Hood adlı bir kitap. Bu kitabı, bu kitap da yabancı sanırsam. kırk iki sayfa. Pardon. kırk iki sayfa değil. seksen sayfa. Robin Hood'un Tebessüm Yayıncılık'tan Robin Hood. Sonra Kaşağı. Ömer Seyfettin arkadaşlar, çok güzel bir kitap. Ee, okuyabilirsiniz. Ömer Seyfettin. Yazarı Ömer Seyfettin. Ee, çok pahalı bir şey değil zaten, dört lira. Diğerlerinin fiyatını tam hatırlamıyorum ama bu dört lira. Bence çok da güzel bir kitap. Ee, doksan sayfa. doksan sayfa oldu. Çok güzel. Bu kitabı da başlayacağım. Daha okumadım. Ee, Yankılı Kayalar adlı. Biraz başladım da sonra bıraktım ben ama çok güzel bir kitap. yüz on iki sayfa. otuz sekizde baskısı var. İlk öğretim. Ahmet Yılmaz Boyuna yazmış bu kitabı. Ee, son olarak Küçük Prens adlı bir kitabı. Ben şu an bunu okuyorum. Çok güzel bir kitap. Arkadaşlar bu kadar. Ee, arkadaşlar benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Özellikle de yorumlar yazın lütfen. Görüşürüz.